Evet arkadaşlar, bugün sizlerle otomatik kapı videosu çekeceğiz. Yani şöyle olacak videomuz zaten. Kısa ve öz ve kolay bir yapımı var. Şöyle üst basınç plakalarımızı koyduktan sonra üstüne geldiğinde açılıp kapanıyor. Evinizde böyle gizli bir yere geçit yapmak için çok güzel. Mesela buraları şöyle eviniz için şöyle şurayı kıralım. Kapatırsınız şöyle. Yani duvar mı var yaparsınız şöyle şöyle. Güzel durur yani. Sonra tabii şu basınç plakalarını gizlersiniz, bir şeyler yaparsınız yani orada size bırakıyorum orayı. Şöyle bir şey yaparsınız, evinize geldiğinizde açılır böyle, üstü de kapılır tabii. Şöyle kapılı olur. Şöyle duvarları büyük büyük falan yaparsınız. Yani şöyle evinize geldiğinizde böyle girersiniz. Güzel bir geçit olur yani, sizin için yapıyorum zaten bunu. Şimdi nasıl yapıldığını hemen geçiyoruz. Şimdi elimize demir bloğu, kızıltaş meşalesi, yapışkan piston, basınç plakası ve kızıltaş alacağız. Sonra şöyle ikilik bir blok kıracağız. Sonra üstüne onun yanına bir tane daha, onun yanına aynısından bir tane daha. Sonra ona bir tane daha yapıyoruz böyle aynı şekilde ikili. Yani 2 çarpı üçlük aşağıda ikilik iniyoruz. Sonra şu üçlük kırdığımız yerin şöyle 1, 2, 3'ü yarım bırakıyoruz. Şöyle tam kırmıyoruz yani. Yarısını kırıyoruz. 2, bir tanesi kırıyoruz. Şöyle 1, 2, 3'ü yarım bırakıyoruz. Aynı şeyi buraya da tekrarlıyoruz. 1, 1, 2, üçüncüyü yine yarım bırakıyoruz. Sonra şuraları şöyle full kızıl taşla kaplıyoruz şu şeye kadar. Ama fakat şu yukarıya kızıl taş meşalesi koyacağız. Onun için şu yukarıya yarım bloğu koymuyoruz. Sonra kızıl taş meşalesini koyuyoruz oraya. Her iki tarafa da aynısını uyguluyoruz. Sonra üstünü kapatıyoruz. Burada işimiz bitti yani şeylerimizde. Şimdi arkadaşlar şu kızıltaş meşalesini tam üstüne tıklıyoruz. Şöyle. Sonra yine bu tarafta aynı şeyleri uyguluyoruz. Yani bittiğinde çok güzel olacak yani. Sonra şu koyduğumuz yerin bloklarını tam üstlerine kızıltaş koyuyoruz. Kızıltaş tabii ki yanacak alttaki mekanizmaya şeye göre. Sonra şu taraflara böyle koyuyoruz yapışkan pistonları. Onun üstüne bir tane daha koyuyoruz tabii kapı yapabilmek için iki tane olması lazım. Sonra bu tarafa bir tane koyuyoruz. Sonra üstüne bir tane daha koyuyoruz. Sonra burayı tabii ki de şu demir bloklarla kaplıyoruz.
Sonra basınç plakalarını şuraya koyuyoruz. Üstüne geldiğinde açılıyor. Bu tarafta da koyuyoruz. Sonra zaten bitti. Yani basit yapım var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani kolay. Şu altı da göstereyim, belki karıştırmış olabilirsiniz. Duraklatıp izlersiniz olmadı. Şöyle. Şöyle bir göstereyim. Yani şöyle. Şöyle bir yapım var. Şöyle katlanıyor. Şöyle. Şurasını göstereyim. Şöyle aynen yani. Sonra üstüne gelindiğinde açılıp kapanıyor tabii ki de. Yani çok güzel bir yani ne kapıydı o ya? Mekanik kapı. Yani otomatik kapı yani. Çok iyi olacağını düşünüyorum sizler için yani. Yani böyle bir kapı. Hatta şurada kapatalım. Videomuz biterken. Videomuzun sonuna yaklaştık arkadaşlar. Şöyle bir kapatayım, sonra bitireyim. Hadi yapabilirim. Güveniyorum. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Kanalımızı daha kurmadık, belki kurarız sonra. Kuracağız yani yakında. Like ve atmayı, beğenmeyi tekrar tekrar unutmayınız. Şu an yani tam ekranda olduğunuzu biliyorum. Ve şey yapmayı unutmayınız lütfen. İyi Minecraft oynayışlar.